I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Herkese merhaba. Gününüz güzel olsun. Bugün yeni bir ürün tanıtacağım. Bunu yine kendi ücretimle aldım. Yani bana kalırsa arabayla uğraşan ya da uğraşmak isteyenlerin olması gereken malzemelerden bir tanesi. Kirko. Düşük profilli bir kirko. 2,5 tona kadar kaldırıyor. Adı Worldforce 11561 modeli. Dediğim gibi 2,5 tona kadar kaldırma yapıyor. Minimum 90 milimetre, maksimum ise 342 milimetre. Daha önce ben bunu kullandım. Sizi de bilgilendirmek istedim. Farklı bir markanın almıştım. Profilini beğenmediğim için ve kaldırmadığı için düzgün onu iade ettim. Bunu da biraz araştırmalarım sonucu güzel olduğu için aldım. Şimdi kutu açılışına bakalım. Evet. Kirkoyu bir alalım. Kirkomuz ağır yani. Yaklaşık yanlış değilsem 13 kiloya kadar ağırlığı var. Kirko sapımız, kaldırma sapı ve tutamaç yeri. Tutamaç yerini de şöyle takalım. Gördüğünüz gibi geniş vidalı olduğu yerden ikisinin arasına takıyoruz ve kullanılır hale geliyor. Şimdi bu kirkoda ne önemli? Arkadaşlar onu kısaca anlatayım. Daha sonra kullanımına geçeriz. Şimdi aşağıda gördüğümüz pimi var ya da mandalı diyelim, fark etmiyor. Kullanacağımız zaman sağ tarafa sıkıyoruz ucuyla. İşimiz bittikten sonra yavaş yavaş indirmeye çeviriyor. Sol tarafa çeviriyoruz ve bu şekilde iniyor. Sizden ricam, bunu kullanmıyorsanız bu sağ tarafta kapalı halde dursun. Bu önemlidir. Kirkonun ömrünü uzatır. Şimdi arkadaşlar kaldırmaya hep beraber geçelim. Arabayı kaldırırken de alt tarafta dikkat edeceğimiz şu gördüğünüz marşpiyel demiri var. Bunu ortalamaya çalışın. Şimdi kontrolünü yapıyorum. Sağ tarafa sıktım. Şuraya da dikkat edin. Mandal tam kapatsın burayı. Kaldırmaya başlıyorum.
Kaldırırken de aşağıdan kontrolünü yapın. Tam oturup oturmadığına dikkat edelim. Mesela şu an tam oturmadı. Mecbur biraz salacağım ben bunu. Evet. Şimdi sıktım yine. Kaldığım yerden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an kaldırmaya başladım. Güvenlik için kenarda durmanız her zaman iyidir. Evet arkadaşlar, tekere dikkat ederseniz aradaki mesafe bayağı yeterli. Şimdi böyle ne kadar yükseldiğini göstermek için sakın elinizi falan koymaya çalışmayın. Allah korusun, tehlikeli. Sadece bu kirko yeterli mi işlerinizi görmek için? Bu da yeterli değil arkadaşlar. Ayrıyeten ikili sehpalar satılıyor. Araba sehpaları. Onları da ileriki dönemlerde tekrar anlatırız. Uygun fiyatlı olanları var. Gerçekten iş görüyorlar. Bu sehpaları da altına korsanız daha güvenli bir iş yapmış oluruz. Çünkü bu araba sallanacağı için Allah korusun kirko sıkıntı yapmasın bize. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Gerçekten izleyen güzel arkadaşlarımız, abilerimiz var. Sizden ricam emeğe saygı duyup lütfen izleyip beğenip takip edelim.